Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nutellalı kurabiye tarifim var. Nefis, lezzetli bir kurabiye. İsterseniz şimdi nasıl yapmışım bir bakalım. Malzemelerim: yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin, bir adet yumurta, beş yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, un. İçine sürmek için Nutella. Şimdi yapımına geçebiliriz. Yoğurma kabımı aldım. İçerisine yumuşamış olan yağımı ekledim. İçerisine şekerimi ekliyorum. Yumurtamı ekliyorum. Ve birbirine karıştırıyorum. Güzelce birbirine karıştırdıktan sonra içerisine unumu ilave ediyorum. Unumu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave edeceğim. Daha sonra içerisine bir paket vanilya ve kabartma tozumu ekliyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde edene dek yoğuruyorum. Hamurumu yoğurma işlemini bitirdim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi şeklini vereceğim. Şu şekilde bir aparatım var. Kesme aparatı. Genelde her evde bulunur. Ama yoksa değişik şekilde de yapabilirsiniz kurabiyenizi. Şöyle küçük bir parça koparıyorum. Şu şekilde yuvarlıyorum. Ve aparatımın üzerine koyuyorum. Şu şekilde aparatımın üzerinde açıyorum. Şu şekilde açtıktan sonra üzerine Nutella süreceğim. Şöyle bir bıçak yardımıyla şu şekilde içine sürüyorum. Ve daha sonra şöyle yuvarlayarak kıvırıyorum. Yavaş bir şekilde. Ve şeklim oluşuyor. Hamurum bitene kadar bu işlemi uyguluyorum.
Kurabiyeleri hazırladım. Şimdi yüz seksen derece ısıtılmış fırında üzeri hafif pembeleşene dek pişiriyorum. Kurabiyeleri servis tabağına çıkardım. Şimdi üzerine pudra şekeri serpeceğim. Kurabiyelerim servise hazır. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Farklı tariflerde Elvan'ın Lezzet Dünyası'nda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.